Nebe Suresi. Rahman ve Rahim olan Allah'ın adıyla. Birbirlerine neyi soruyorlar? Ayrılığa düştükleri büyük haberi mi? Hayır, anlayacaklar. Yine hayır, onlar anlayacaklar. Biz yeryüzünü bir döşek, dağları da birer kazık yapmadık mı? Sizi çifter çifter yarattık. Uykunuzu bir dinlenme kıldık. Geceyi bir örtü yaptık. Gündüzü de çalışıp kazanma zamanı kıldık. Üstünüzde 7 kat sağlam göğü bina ettik. Alev alev yanan bir kandil yarattık. Size tohumlar, bitkiler, sarmaş dolaş olmuş bağlar, bahçeler yetiştirmek için üst üste yığılıp sıkışan bulutlardan şarıl şarıl akan sular indirdik.